Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Borsadan haberlerimiz, borsa şirketlerinden haberlerimiz devam ediyor. Smart Güneş Enerjilerinden çok önemli bir haber var arkadaşlar, ekranlarınızda gördüğünüz gibi. Evet, burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirim zilini de açınız. Evet arkadaşlar, Smart'ın Cuma günü biliyorsunuz hisse tabandaydı fakat bugün farklı bir şekilde ilerliyor. Bunu da sizlere birazdan vereceğim videonun sonunda. Smart'la ilgili yapmış olduğumuz bir haber vardı. Bu haberi de kanalımızdan izleyebilirsiniz. SMRTG'nin yapmış olduğu büyük bir yatırım, büyük bir iş anlaşması vardı arkadaşlar. Evet, güneş enerjisi sektörünün gelişimine öncülük eden Smart Güneş Teknolojileri 2021 ve 2022 yıllarının elektrik tüketiminden dolayı oluşan karbon ayak izini sıfırladı. International REC Standard Foundation tarafından geliştirilen bir sertifikasyon sistemi olan I-REC sertifikası, üretilen enerjinin kaynağının ve öz niteliğinin izlenebilirliğini sağlayarak elektriğin yenilenebilir enerji kaynaklarından üretildiğini belgeliyor. Enerjinin güneşten üretiminin sağlanması, güneş enerjisinin geniş kitleler tarafından bilinir ve kullanılır hale getirilmesi için çalışmalar yürüten Smart Güneş Teknolojileri kuruluşundan bu yana yeşil dostu standartları hayata geçirmeye devam ediyor. Smart Güneş Teknolojileri 2021 ve 2022 yılına dair aldığı I-REC sertifikaları ile Gebze Güneş Paneli Üretim Tesisinin ve Kavacık'ta bulunan merkez ofisinin elektrik tüketiminden kaynaklı karbon ayak izini Tuzluca 1 ve Tuzluca 2 adlı güneş enerjisi santrallerinde üretilen temiz enerjiyle sıfırladığını belgeledi. Karbon nötr bir şirket olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Smart Güneş Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirdağ konuyla ilgili şu açıklamalarda bulundu. Değer oluşturma, yaratma gücünün merkezinde temiz enerjiyi tutan bir şirket olarak tüm operasyonlarımızı sürdürülebilirlik alanındaki sorumluluklarımızın bilinciyle şekillendiriyoruz. Bu anlayışla Gebze'de bulunan fabrikamızın ve Kavacık'ta bulunan merkez ofisimizin karbon ayak izini I-REC sertifikası alarak sıfırladık. Bu sayede hedef pazarlarımız olan Amerika ve Avrupa ülkelerinde iddiamızı büyüttük. Evet dostlar, bu karbon izine Avrupa ve Amerika çok önem veriyor. Eğer şirketler oralarda yatırım yapmak isterlerse bu karbon izini sıfırlayıp sıfırlamadığına ya da karbon izine bakıyorlar. Yani devletler de bakıyor, oradaki ortaklar da bakıyor.
Bu ülkeler geleneksel enerji üretim tüketim anlayışıyla değil, daha az karbon üreten bir üretim tüketim zinciri anlayışıyla alım karar veriyorlar. Düşük karbonlu bir ekonomi yaratabilmek için üretimden tüketime bütün yaşamsal faaliyetler için gerekli enerjinin fosil yakıtlardan değil de daha temiz ve yenilenebilir kaynaklardan elde edilmesi çok önemli. Geçtiğimiz ay güneş enerji sektöründe düşük karbonlu üretim yapmayı hedefleyen ve bu konuda farkındalık yaratmak için çalışan sayılı global firmanın yer aldığı Ultra Low Carbon Solar Alliance'a üye olmamız da bu alandaki çalışmalarımızın bir sonucu olarak gerçekleşmişti. Varoluş misyonumuz olan yeşil bir gelecek hedefiyle karbon nötr bir şirket olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten bu önemli. Avrupa'ya ve Amerika'ya açılmak istiyorsanız nötr olarak karbon nötr olmanız gerekiyor ve şirketinizin daha büyük bir geleceğe sahip olması için bu yönde de yatırım yapmanız gerekiyor. Şimdi SMRTG'nin bir son durumuna bakalım. Evet, hisse bugün arkadaşlar saat 13 itibariyle tavan oldu. Ve tavan devam ediyor. 13.55'te güncellemesi bitmiş görüyorsunuz. Ya 9.94. Cuma günü ise bu hisse tabandaydı. İşte 43.7 milyon dolarlık bir iş anlaşması KAP'a duyurulurdu. Cuma günü öğleden kaptan sonra, yani kapanıştan sonra bugün de etkileneceği belliydi hissenin. Bundan dolayı bugün bir yükseliş söz konusu. Evet dostlar, 5 günlük durumunda da %13.78 gibi bir negatiflik söz konusu SMRTG'de. Evet, Para Bilgi kanalında verilen bilgiler bir yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz gibi haber sunmaya çalışıyoruz. Lütfen bunları bir haber olarak alınız ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.